Cübbenen sakalda, kavukta iş yok. İç, iç. O kaybolmaz insanda. Belki bütün alem onda kaybolur. E ağam bu dediğin nedir? Ya hala anlayamadınız mı be aslanım? Deminden beri onu anladım. Bunlar nasıl anlanır biliyor musun? Ayet-i kerimede var. La var hani Arapçada. La ilahe. La. La ya'lemun. La. Hayır. Var ya. Ha demek Arapçada. La. La'nın manasının ne olduğunu anladığın dakikada zümrüt verseler eline, zümrütü o zaman pırasa gibi görmeye başlar. Aha o zaman o nedir onu anlar. Sıfıra inecek. Önüne zümrütü gördükleri zaman aman zümrüt ne yapıyor? Pırasadır deyip atacaksın. Aha onu la'yı anladığın dakikada onu görürsün. La ilahe. İlah yoktur. Dedim ki deminden beri bütün zerreler Allah'ın emrindedir. Değil mi? La ilahe. İlah yoktur. Ancak Allah vardır. Allah. Bütün zerreler. Ben de yoğum diyorsun o zaman. Sen de. O halde zümrüte ne bakıyorsun? Paranın peşinde nesin? Aha onu anladığın dakikada la'yı anlarsın. La'yı da anladı mı o zaman duvarlar muvarlar kalkar, hepsini görmeye başlar. Hırs, hırs, hırs perdesini yık. Ölmeden evvel ölme budur. Yoksa ölmeden evvel zannediyor ki vücudu çürümeyecek, herif mumya olacak. Hani mumya yaparlar ya, Lenin'in mumyası var. Koymuşlar, dondurmuşlar camın içinde, Ruslar secde ediyorlar onu. Öyle değil. Ölmeden evvel öl. Ona ölmeden, gebermeden evvel geberme derler ona. Bunu mumyaya gebermeden evvel geberme derler. Yahut geberdikten sonra ikinci geberme derler. Ölmeden evvel ölmek budur. Bütün her şeyin Allah'a ait olduğunu senin hiçbir şeylik ifade etmedi. Efendim daha da kazığa bağla bilmem ne et, rızık çalışmadan sen perdeleri yırt. Eğer nefesin varsa ağzına zorla gelir Hızır senin tıka basa yemeğe koy. Ağzını da açmazsan enjeksiyonla yaparsın yaşatmak için. Sen kul ol, kul, kul.
O yeni hani soyadlar, özkul, özkul, bilmem ters, tek kul, böyle kul değil bu. O kul Allah'ın kulu. Onun için bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah Hz. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için buyuruyor ki, zahirini aleme meşhur edeceğiz diyor. Bütün zahirini bütün kainata meşhur edeceğiz. Batınını, içini herkesten gizleyeceğim diyor. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem. O altındır diyor. Kur'an-ı Kerim ayeti Resulullah Efendimiz. O altındır diyor. Biz de diyor kuyumcuyuz diyor Cenab-ı Allah. Biz de kuyumcuyuz diyor. Ayeti kerime. Benim Resulullah'ım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altındır diyor. Ben de kuyumcuyum diyor Cenab-ı Allah. Onu kah hal hal yaparım diyor. Kah yüzük yaparım diyor. Kah kılıç yaparım diyor. Kah aslanın boynuna tasma yaparım diyor. Kah padişah yaparım diyor. Ayeti kerime. Aha sende de nuru Resulullah var. Aha onu yap. Aha söylemek istediğim bu. Dışarıdakiler Tanrı eserleridir. Tanrı eserlerinin eseridir. Asıl Tanrı eseri gönül, gönül, gönül için sabah senin sabah namazına kaldırıp da şuraya getiren gönül. Ahireti gören gönül. Resulullah'ın mübarek yüzünü gören gönül. Allah'ı kendinden daha yakın olduğunu sezdiren gönül. Bu alemin direği zaten gaflettir. Gaflet olmasa hepimiz çıldırırız. Bu işi bildi mi? Bilenin karşısında efendim falan kitapta şöyle yazıyor. Bu böyleydi. Bu öyle demek, bil ki böyle bilen adama bunları söyleme. Su var iken teyemmüm yapmaya benzer. Cenab-ı Allah oraya gitmek için kendini aptal yapacak. Aptal yapacak. Hiçbir şeyden anlamaz. Sükût. Aptal olursan ne olur? İtiraz etme, dinle. Aptal ol. Aptalım ben de sen de hepimiz aptalız. Çünkü namaz kılıyoruz.
Cennettekilerin çoğu aptaldır buyurmuş Cenab-ı Peygamber. Salak mı? Yok ulan. Büyüklerin büyüğü Resulullah demiş. Cennettekilerin çoğu aptaldır demiş. İşte bu aptallığa girebilirsen kurtulabilirsin, cennete gidersin. Aptallık dedim. Halka maskara olan adamın aptallığı değil oğlum bu. Bu aptallık Resulullah'a hayran olan adamın aptallığıdır. Herkes uyurken seni sabah namazına gidiyor serseriye bak, uykusunu bıraktı da. Diyen herifin sana muhatap olduğu aptallıktır. Ha işte o. Hepimiz aptalız. Aha o, onlar cennetteyle dolu. Yanlış anlama işi. Hani Yusuf'un güzelliğini gördüler de Mısır kadınları ellerini kesti. Aha oradaki aptallık. Aha oradaki aptallık. Geçen de hac filmi oynadı şurada. Eve aldım da götürdüm. Kabe'yi gösteriyor şunu bunu. Hazreti Ali Efendimizin Necef'teki kabri mübareğini gösteriyor. O Necef'teki Hazreti Ali Efendimizin şöyle de bütün tavan zümrütlerle dolu oğlum, zümrütlerle. Oradaki minareleri altınlarla yapmış bu bizim dedelerimiz. Bugüne onun yalnız tavanındaki şöyle bir tepeyi satsan kıymeti biçilmez. Amerika kıtasını Amerikalılarla, fabrikasıyla, ordusuyla, her şeyine 5 defa satın alırlar. Bizim padişahlar neler yapmış. Şu yerdeki seccade kadar 7 tane seccadeye pırlantayla Yasin-i Şerif'i yazdırmış bizim büyüklerimiz göndermişler. Abdülkadir Geylani'nin türbesi. Ne demek bu? Kıymet pırasa gibi bakıyor evladım şeye. Zümrüte pırasa gibi bakıyor. Aha bu. Ama bir başa bir bilgisiz bir adam geçerse, onun yaptığı fenalığı yüzlerce aslanı toplasan o aslanlar o fenalığı yapamazlar.
Onun için Kur'an-ı Kerim'de Ya Eyyühel Müzemmil diye bir sure vardır biliyorsunuz. Hepiniz bilirsiniz. Ya Eyyühel Müzemmil. Bu yalnız Resulullah'a değil, hepimize. Yüzünü örtme diyor, yüzünü örtme o surede. Çünkü alem şaşkın bir bedendir diyor. Sense bu aleme akılsın diyor ya Habibim diyor. Kendine gel diyor ya Habibim. Gizlenme. Çünkü sende vahiy mumunun nurları var diyor. Geceleri kalk. Çünkü mum geceleri ayakta durur diyor. Sana sığınmadıkça diyor, aslan bile tavşan kalır benim nazarımda diyor Cenab-ı Allah. Kim ki sana karşı diyor ya Habibim bir hile bir düzen düşünürse onun boynunu ben vururum diyor Allah. Sen üzülme ya Ahmet diyor. O Ahmet'ten sende de parça var. Aha onu çıkarmaya savaşıyoruz sen. Onun için dua ettiğin zaman kabul edilmeyince sükût et. Sükût et. Sen o duayı yaptığın zaman sendeki küçük Ahmet kanalıyla yaptın o duayı. İtiraz etme. Belki senin aleyhinedir o dua da kabul edilmedi. Nasıl ki evde sigorta vardır. Cereyan birden açarsa trap diye sigorta atar. Sigortan atmıştır oğlum, sigortan atmıştır. Kabul etmedi diye şey etme. Abi vallahi de böyledir, billahi de böyledir. Ayeti kerime, hadisi peygamberi de olursa ben bütün nefesimle şey ederim, yemin ederim.